Geçenlerde birisiyle sohbet ederken ilişkilerindeki sıkıntılardan bahsetti. Yanlış insanların hayatına geldiğini ve bu durumda kendisini çok yorduğunu söyledi. Aslında hep soruyorum. Neden bu tarz insanları çekiyorum? Ben neyi yanlış yapıyorum diye. Ama yine de bir şeyler düzelmiyor dedi. Öncelikle farkında olunması gereken şey, yaşam bizim her sorduğumuz sorumuza bir cevap verdiğidir. Ama çoğunlukla o cevap bize bizim bildiğimiz ya da beklediğimiz şekilde gelmediği için onu anlayamayız. Anahtar, soruyu sorarken neyi bulmayı hedeflediğimizin farkında olunmasıdır. Sonucu yaratan, soruyu sorarken kullandığımız cümle ve kelimelerin kastettiği şeydir. Ben neyi yanlış yapıyorum sorusunu sorduğumuzda kendimizin yanlış olduğuna baştan karar vermiş oluruz. Doğal olarak da zihnimiz kendimizle ilgili bir yanlışlık bulmaya odaklanır. Ortaya çıkan şeylere de kendi yanlışlığımız üzerinden açıklama getirir. Bu da her ters giden şeyde kendimizi suçlayan olma alışkanlığı getirir. Bende yanlış olan nedir'e baktığımız her durumda kesinlikle kendimizle ilgili bir yanlışlık buluruz. Çünkü bilinçaltının bu kısmı çöplük gibidir. Nasıl ki bir çöplüğü karıştırdığımızda bulacağımız şeyin daha fazla çöp ve daha fazla çöp kokusu olacağı gibi kendimizle ilgili yanlışlık aradığımızda bulacağımız şey de kendimizle ilgili daha fazla yanlışlık ve kendimizle ilgili daha fazla yargı olacaktır. Bu tamamen kendimizi yok etmek ve küçültmekle ilgilidir ve bize bir şey kazandırmaz. Peki bunu değiştirebilir miyiz? Tabii ki. İhtiyacımız olan sorduğumuz soruyu değiştirmektir. Peki doğru soruyu nasıl sorabiliriz? Bunun cevabını da bir sonraki videoda bulacaksınız. Sosyal medya hesaplarımı takip ediniz.